Burası Bandırma'da bir kuruyemiş dükkanı. Dükkan sahibi yediği meyvenin kabuklarını atmak için bir ara dışarı çıktı. Onun ardından bir genç dükkana girdi. İçeride kimsenin olmadığını gören genç hemen kasaya yöneldi. Eğilip kasadan aldığı paraları cebine koyan genç sanki bir şey olmamış gibi hemen yerine geçiyor. O anlardaysa güvenlik kamerası olan biten her şeyi kaydetti. Dükkan sahibi yeniden içeriye girdi. Hırsız genç dükkan sahibinden 5 liralık karışık çerez istedi. Çerezi alan genç dükkandan ayrıldı. Çok kısa bir süre geçti ki dükkan sahibi durumdan şüphelendi. Birkaç saniye sonra kasayı açan dükkan sahibi işte böyle dona kaldı. Kasadan 250-300 lira aldığı öğrenilen hırsızın çaldığı paralarla kıyafet aldığı öğrenildi. Adının Turgut A olduğu öğrenilen hırsız olaydan yarım saat sonra kahvede çay içerken yakalandı. Mahkemeye çıkarılan zanlı tutuklanarak cezaevine gönderildi.